After Effects'te baloncuklar animasyonu hazırlayalım. Katmanların bulunduğu boşluğa sağ tıklayalım ve New Solid seçeneğini seçelim. Açılan pencereye OK diyelim. Şimdi bu katmana iki tane efekt ekleyelim. Menüden Effect, Simulation, C C Bubbles seçeneğini seçelim. Menüden Effect, Generate, Fill seçeneğini seçelim. Effect Controls panelinde Fill efektinin altında istediğimiz bir rengi seçelim. C C Bubbles efekti altında Wobble Amplitude değerini iki yüz yapalım. Wobble Frequency kısmını da sıfır virgül iki yapalım. Şu an ortaya çıkan sonuç bu şekilde. Evet, bu haliyle fena değil. Şimdi bir de kontur ekleyelim. Shading Type kısmını Lighten olarak değiştirelim. Şimdi White Solid katmanını seçelim ve klavyeden C T R L D'ye basalım. Katman çoğaldı. İkinci katmanı üstteki katmana track matte olarak bağlayalım. Yanında bulunan her iki kutunun aktif olduğuna emin olalım. Şimdi üstteki katman seçiliyken Effect Controls panelinden Bubble Size kısmına üç değerini girelim. Bir ön izleme yaptığımızda şu anki sonucu elde ettiğimizi görebiliriz. Konturu inceltmek için Bubble Size değerini üç virgül beş olarak girebiliriz. Arkasına bir de uygun vektörler koyduk mu tamamdır bu iş.
Sıfırdan ileri seviyeye uygulama ağırlıklı video kurgu eğitim setim yayında. Detaylar için profilimdeki linke tıkla.